Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Renault Austral'in testinden sesleneceğim. Kapsamlı bir makyaj operasyonu geçiren Austral'in detaylarına gelin hep beraber çok daha yakından bakalım. Markanın bundan biraz daha büyük olan D segmentinde yer alan SUV modeli Rafael'le aynı yüze kavuştu Austral. Bence bu yeni yüz nakli bu araca oldukça yakıştı. Yani bu haliyle Austral'in yeni bu makyaj operasyonu sonrasında kendisine biraz daha güvenen bir havasının olduğunu söyleyebiliriz. Ve aracı sportif gösteren Esprit Alpine adı altındaki bu paketle alırsanız eğer hakikaten Austral'in oldukça sportif bir görüntüsü de oluyor. Sportif ve biraz hatta premium duran bir havası olmuş bu makyaj operasyonu sonrasında. Şu mesela farlardaki adaptif LED Vision yazısı hakikaten o hani bu yazıyı destekleyen bu görsel gece sürüşlerinde de oldukça iyi aydınlatma performansı sunması bu havaları destekliyor. Şu öndeki Renault'un artık imzası haline gelen arkadaşlar LED tipi gündüz farları da yine Austral'de bence oldukça şık görünen detaylardan birisi. Yine aracın bence ön yüzündeki güzel noktalardan birisi daha böyle premium havaya sahip olan karartılmış iç tarafı alınmış bu Renault logosu da buradaki çok şık detaylardan. Bahsettiğim gibi Esprit Alpine donanım seviyesinde otomobili biraz daha sportif gösteren bu tamponlar geliyor. Profile doğru geldiğinizde de bu bence çok şık duran jantlar geliyor. Biraz böyle motor sporlarını da anımsatıyor zaten. Adı üzerinde markanın sportif ve motor sporları odaklı markasının Alpine'in bu kostümü. Jantlarımız 20 inç ebatlarında Michelin'in E-Primacy ailesiyle kuşatılmış durumda. Bu jantlar oldukça da şık bir görseli var. Sürüş performansına da Michelin'in bir katkısının olduğunu söyleyebiliriz. Test aracımızda gelen bu renk de bence makyajlı Austral'e acayip yakışmış arkadaşlar. Tabi bu tarz araçlarda gördüğümüz önemli detaylardan birisi aracın gövde rengiyle kombine olan bu piyano siyahı detaylar. Çamurlukların etrafında, alt kaplamalarda, işte gövdenin üst kısmında bakın şu A sütununda, üstteki bu tavan barlarında bu piyano siyahı detaylar aracı yine biraz daha premium ve şık bir hava katmış durumda. Özetle bulunduğu segmentte, yani kompakt SUV segmentinde bence şu haliyle en şık ve birazcık böyle en sportif duran SUV'lardan birisi olmuş durumda. Tabii bu konuda sizlerin yorumları çok kıymetli benim açımdan. Alt tarafa mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Gelin şimdi bir de Austral'in arka tarafına bakalım arkadaşlar. Renault Austral'in arkadaşlar arka tarafında da makyajla beraber biraz daha farklı bir tasarım yakalanmış durumda. Stoplar daha belirgin hale getirilmiş, biraz daha kalınlaştırılmış. Hatırlarsınız makyajsız versiyonda daha ince formlu stoplar vardı. Burada bu stop formu tasarımı biraz daha farklılaşmış. Bu haliyle de kendi adıma güzel göründüğünü söyleyebilirim. Şu bagajın şu çıkıntısı biraz daha arkadan araca agresif bir hava vermiş. Şöyle alçalan bir form var. Model yazısı hatta dikkatinizi çekmiştir. Biraz da eğik duruyor hatta bu durumdan dolayı. Yine yeni logo da buraya böyle metal kabartma gibi eklenmiş ki bu da bence burada gayet şık bir tasarıma kavuşmuş durumda. Tabii birçok SUV'da gördüğümüz gibi tamponun neredeyse tamamını kaplayan bu plastik kaplamalarla kombine bu piyano siyah detaylar da Austral'e oldukça şık bir hava vermiş durumda. Devasa spoiler de yine arka tarafın sportif görünmesine önemli düzeyde katkı sağlayan etmenlerden. Bu arada arkadaşlar birkaç gün önce ufak bir operasyon geçirdim. Bundan dolayı birazcık böyle hareketlerim yavaş oluyor. Bu durumdan dolayı kusura bakmayın. Bu çekimi de ertelemek istemedik açıkçası. Austral'ın bagaj hacmi de bu arada arkadaşlar oldukça başarılı. Şöyle bu kaplamayı kaldırdığınızda da bakın oldukça geniş bir hacmin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu hibrit versiyon olduğu için elektrikli motorla alakalı şu gördüğünüz bağlantılar var. Ama onun etrafı gayet açık. Stepne kullanmamışlar. Tamir kitine yer vermişler. Yani bu kısmın altında, bu pandizotun altında da oldukça geniş bir hacim bizi bekliyor. Bu arada bagaj hacmi bu araçta modüler. İsterseniz arka koltukları biraz daha ileri alarak hacmi genişletebiliyorsunuz. Koltuklar, arka koltuklar en gerideyken 500, öne aldığınız zaman ise 555 litrelik bir bagaj hacmi Austral tarafında yakalanabiliyor arkadaşlar. Hatta onu da bir göstereyim size. Şimdi gelin isterseniz bir de size arka hacmi göstereyim Austral tarafında. Ve Austral'in arkasındayım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Koltuk bana ayarlıyken bu şekilde bir hacim var. Yani diz mesafesi tam sınırda, baş mesafesi ama beklediğimden iyi. Tavanın tamamını kaplayan bu cam tavan sayesinde içeride oldukça ferah bir atmosfer olduğunu görebiliyorsunuz sizler de. Az önce de bahsettiğim gibi bu koltukları böyle bu şekilde ileri geri kaydırabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra koltuk sırtlıklarını da arkadaşlar şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Böyle yatırabiliyorsunuz. Bu sayede hakikaten arkada biraz daha iyi bir hacim yakalayabiliyorsunuz. Arkadakiler için şöyle bir kolçağa yer verilmiş. İki farklı bardaklık var. İki farklı Type-C şurada yer almakta. Şurada da yine arkadakiler için bir havalandırmaya Renault'un yer verdiğini görüyoruz. Şimdi gelin bir de ön tarafa bakalım. Ve Austral'in içerisine bakıyoruz arkadaşlar. Makyajla beraber burada dışarıdaki kadar değişim olmamış. Göstergelerdeki temalar mesela ufaktan değişmiş ama onun haricinde her şey aynı. Zaten hani bu tasarım benim çok hoşuma gitmişti bu otomobilde. Ele oldukça iyi oturan bir direksiyon var. Direksiyon üzerinden zaten hani otomobille alakalı her şeyi kumanda edebiliyorsunuz. Mesela şuradan şu tuş vasıtasıyla sürüş modlarının ayarlamasını yapıyorsunuz.
Şu sağ taraftan gördüğünüz gibi ekrandaki temalara erişim sağlıyorsunuz. Menülere giriş yapıyorsunuz. Şu sol taraftan hız sabitleme ve bununla alakalı ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Bir Renault klasiği, ya hani bunu da artık bence yok etseler çok güzel olur. Daha estetik çünkü durur içerisi. Bu gördüğünüz kısımdan daha çok multimedya ile alakalı ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Şimdi bu da burada olunca silecek burada yer alıyor. Bunlar biraz zaten hani burayı biraz karışık gösteriyordu açıkçası. Bir de bunlara ek olarak şuraya bir vites kolu gelmiş durumda. Yani şuradaki alandan hakikaten çok ciddi bir tasarruf sağlanmış bu sayede. Fakat bu kısmı biraz bu durum karıştırmış durumda. Buradan vites seçimlerini yapabiliyorsunuz. Hakikaten bu şekilde olması bu arada çok ama çok daha güzel olmuş bu otomobilde. Şu görmüş olduğunuz ekrandan otomobille alakalı birçok fonksiyon arkadaşlar yönetebiliyorsunuz. Dokunmatik olarak zaten birçok komutu yönetiyorsunuz. Şöyle multimedya girişlerini yapıyorsunuz mesela. Şöyle bir geri ve ileri görüş kameramız var. 360 derece görüş destek sistemi var. Kamera çözünürlüğü biraz daha bence iyi olabilirdi. Kalite ve hissiyatı otomobilde gayet başarılı bir seviyede. Şuralarda özellikle kullanılan, dokunduğunuz yüzeylerde kullanılan materyaller oldukça iyi seçilmiş bu otomobilde. Şu ara birim de benim çok hoşuma gidiyor. Böyle hani uçak hissiyatı veriyor size ufaktan. Bu Austral'deki güzel noktalardan sadece şu kısım biraz böyle göze batıyor ama hani mesela benim çok gözüme batmıyor ama biliyorum <laughs> kimilerinin biraz gözüne batabilir, rahatsız edebilir. Şöyle bir torpido gözümüzde bu arada orada yer alıyor. Şu kısmın önünde arkadaşlar gördüğünüz gibi iki farklı Type-C girişi yer alıyor. Bunun arkasında şöyle bir gözümüz yer alıyor. Şuradan telefonu kablosuz olarak şarj ettiğimiz bir alan yer alırken şu kısmın önünde yine iki farklı bardakla Renault'un yer verdiğini görüyoruz. Bu da şu şekilde bu arada genişliği oldukça başarılı olan bir kapı içi göze Renault'un yer verdiğini görüyoruz. Bu arada kapı açma kollarını şöyle piyano siyah yapmışlar. Bence bu güzel olmuş. Bizim kamera frame ile örtüşmediği için böyle görünüyor arkadaşlar ama ya bu sabit yanıyor. Şöyle ambiyans ışıkları buradan da geçiyor. Gece falan da içerideki ambiyans bu sayede gayet güzel oluyor. Harman Kardon kullanmışlar. Harman Kardon zaten benim favorim. Hangi otomobilde olursa olsun hakikaten güzel bir ses deneyimi sunuyor. Biz şu anda Austral'in hibrit versiyonunu kullanıyoruz. Şuradan bakın görmüş olduğunuz şu kısımdan pillerin doluluk oranını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle temaları falan çok güzel bu arada. Gördüğünüz gibi sürücü bilgilendirme ekranında. Çözünürlüğü de bu arada çok başarılı ayarlanmış. Çok hızlı bir şekilde adapte olabiliyorsunuz. Google AI sistemi var. Bu sayede yani Google Maps'i kullanıyorsunuz telefonunuzda da çok hızlı bir şekilde adaptasyon sağlayabiliyorsunuz. Şöyle sol taraftan bu arada Auto Hold fonksiyonunu buraya koymuşlar. Elektronik park frenini koymuşlar. Elektrikli bagajı açma kapamayı koymuşlar. Diyelim ki bu kadar elektronik sistemle uğraşmak istemiyorsunuz. Bir tuş vasıtasıyla tamamını iptal ettiğiniz bir tuşu da buraya koymuşlar arkadaşlar. Bu arada manuel olarak da şu kulakçıklar vasıtasıyla şanzıman değişimlerinde, vites değişimlerinde yapmanız mümkün olabiliyor. Bakın şöyle bir de gözlük kabına yer verilmiş. Hatta bunu böyle tutup hani arka tarafı geniş açıyla görebiliyorsunuz. Mercan da orada bak. <laughs> Görüyorum Mercan'ı. Ne haber? <laughs> Yani bu sayede işte özellikle çocuklar falan varsa arkadaşlar daha rahat görmeniz mümkün olabiliyor. Şöyle sunroof'un perdesi yer alıyor. Sunroof mutlaka perdeli olmalı. Çünkü bu sayede hakikaten güneş ışınlarını engelleyebiliyorsunuz. Öbür türlü perdeli olmayan sunrooflar bana çok kullanışlı gelmiyor. Tavanda da şöyle güzel bir kumaş malzeme bu arada kullanmış Renault. Bu arada koltuklar da oldukça güzel. Esprit Alpine logolu. Sizi çok iyi sarıyor arkadaşlar. Bel desteğini, baldır desteğini ve şu omuz desteklerini beğendiğimi söylemeliyim mutlaka. Bunun yanı sıra tabii tasarım olarak da tarz olarak da yani aracın o sportif görüntüsüne büyük bir katkı sağlıyor. Bahsettiğim gibi arkadaşlar. Bu arada şurada şöyle bir kolçağımız da yer alıyor. Derinliği, genişliği de güzel. Yani eşya gözleri bakımından Austral'in oldukça cömert olduğunu söyleyebiliriz. O sportif hissettirme durumu, dışarıdaki o sportif hissettirme durumu içeride de devam ediyor. Peki sürüşte nasıl hissettiriyor? Gelin ona çok daha yakından bir bakalım. Evet arkadaşlar, makyajlı Austral ile yola çıkma zamanı. Özellikle hareketli arka aks sayesinde fork control diyor Renault buna, biliyorsunuz. Hakikaten şehir içi sürüşlerde forklift etkisi oluyor otomobilde. Manevra kabiliyeti acayip artıyor. Yüksek hızlarda da ön tekerle aynı yönde dönüyor. Bu sayede tutulma limitleri de otomobilin biraz daha artıyor. Yani sürüşe bir pratiklik de katıyor, konfor da katıyor, performans da katıyor. Böyle artıları var. Ben bugün Austral'in 1.2 litrelik turbo beslemeli 200 beygirlik tam hibrit versiyonunu kullanıyorum. Yani plug-in değil. Bunun haricinde bir de 160 beygirlik bir hibrit versiyonu daha var. Burada yani adı üzerinde işte hibrit olduğu için benzinli ve elektrikli bir motor var bildiğiniz gibi. Bunların toplamından ortaya çıkan güç de arkadaşlar 200 beygir, benzinli motor, 1.2 litrelik turbo beslemeli, 3 silindirli bir makine. Şöyle hani gazladığında falan 3 silindirli makinenin sesini duyuyorsun. Bu arada performans da gerçekten oldukça başarılı. 0-100'ü ilk hızlanması 8.4 saniye ama bundan ziyade ara hızlanmaları bu motorun benim daha çok hoşuma gitti. Özellikle yoğun trafikte biliyorsunuz hibrit otomobillerin eli daha güçlü olur. Burada da durum o şekilde. Yoğun trafikte hakikaten daha çok böyle elektrikli motorlar devreye giriyor ve daha düşük tüketim verileri yakalayabiliyorsunuz. Bu otomobilin bu arada yine hoşuma giden noktalarından birisi tutunması. Hakikaten iyi bir yol tutuşu var Austral'in. Yani böyle bir gövde için sürüş performansı, tutunma dinamikleri gayet başarılı. Virajı, yol tutuşu Hani bir kompakt SUV standartları için bence oldukça yerinde. Ve yine bakıyoruz. Yok ya, gerçekten güzel. Yani bir kompakt SUV için gerçekten başarılı sürüş dinamikleri var. Ama yani bir kompakt SUV alıyorsam benim açımdan iyi yol tutmasından ziyade konfor konusu daha önemli bir noktadadır. Çünkü yani yerden yüksek otomobiller biliyorsunuz biraz daha hani performans, yüksek performans sürüşten ziyade, hani motor performansından bahsetmiyorum, tutunma performansından ziyade hani konfor odaklı kullanıcıların radarında, çocuklu ailelerin, kalabalık ailelerin radarında. Bu anlamda işler nasıl? Yani segmentindeki rakipleriyle kıyasladığımızda gayet güzel. Yani çok aşırı sert bir süspansiyon geometrisi yok bu otomobilde. Yani çok çok yumuşak olduğunu da kesinlikle söyleyemem. Mesela bir C5 Aircross buna göre biraz daha yumuşak. Mesela bir Opel Grandland'la aynı sertliğe sahip süspansiyonlar. Mesela bir Hyundai Tucson'la yine benzer hissiyata sahip ama Tucson buna göre bir tık daha ağır kaldığından biraz daha hantal hissettiriyor. Biraz daha özellikle çukur ve benzeri geçişleri buna göre biraz daha fazla hissettiriyor. Mesela öyle bir fark var aralarında. Yani özetle iyi bir, optimum bir sürüş kabiliyeti, performansı Renault bu otomobilde yakalayabilmiş arkadaşlar. Yani mükemmel yol tutmuyor bir SUV standartları için. Mükemmel bir konforu yok ama bütün bunları iyi bir seviyede yapabiliyor. Kabine de abartılı bir ses almıyor. Şu an zaten otoban limitlerindeyim. Kuzey Marmara Otobanı'ndayım. Yani çok abartılı bir ses gelmiyor. Özellikle yol sesinin yeterli seviyede rakip endeksinde izole ettiklerini söyleyebilirim. Aynalardan bir tık beklediğimden fazla ses geliyor. Onu da biraz daha azaltsalarmış kesinlikle çok daha iyi olurmuş ama bu da şöyle çok aman aman rahatsız etmiyor sizi açıkçası. Yani biraz daha hızlandım hatta. Yok, öyle çok rahatsız edici düzeyde bir yalıtımının olduğunu söyleyemem. Peki tüketim nerelerde burada? Şehir içi ağırlıklı bir sürüş yaparsanız eğer bu 200 beygirlik hibrit motor şanzıman kombinasyonuna sahip Renault Austral ile o zaman arkadaşlar çok kolaylıkla böyle 4-5'lerde dolaşan tüketim verilerini yakalayabiliyorsunuz. Biraz performanslı sürüşlere çıkarsanız, otobanda biraz sağ ayağınızı gaz pedalından unutursanız eğer o zaman da tüketim verileri böyle 7-8'lere kadar çıkabiliyor. Oralara da gelebiliyor ama ortalama bir sürüş yaptığınızda özetle 5-6'larda dolaşan tüketim verilerini zorlanmadan bu otomobilde yakalayabiliyorsunuz. Özellikle hibrit kombinasyondaki bu elektrikli motorun oyuna dahil olma durumu bu otomobilde benim hoşuma gitti. Özellikle 70'e 80'e kadar olan hızlarda zorlanmadan tamamen elektrikli motorla gidebiliyorsunuz. E91. Nerede görsem tabii hemen dikkatimi çeker. Çok güzel ya. Sürüş destek sistemleri de bu arada Austral'de oldukça başarılı çalışabiliyor arkadaşlar. Şu an normal bir işte gördüğünüz gibi otoban sürüşünde önümdeki otomobile mesafeyi ayarlıyor. Gaz fren ayarlamasını kendi yapıyor. Şerit destek bu gibi sürüşlerde eğer şeritleri iyi okuyabiliyorsa çok güzel çalışıyor.
Artık uyarmaya başladı bu arada beni. Direksiyonu tut diyor. Belli bir süre sonra bu artık sesli bir uyarıya dönüşüyor ama bayağı bir asistanlık yapıyor gördüğünüz gibi buraya kadar. Artık kızmaya başladı tutacağım haliyle. Yani bu gibi sistemlerde hem sürüş güvenliğini acayip düzeyde arttırıyor hem de sürüş anlamında size bir otomobilin asistanlık yapmasına aslında yardımcı oluyor. Acil fren destek sistemi, kör nokta uyarı sistemi, şerit asistanı gibi donanımlar bahsettiğim gibi sürüş güvenliğini ciddi anlamda arttıran unsurlar bu otomobilde. Şöyle bir daha bir yürüyelim ya. Vallahi güzel yürüyor ya. Hep değil, özellikle böyle performans kullanımı yaptığınızda şanzıman çok güç talep ettiğiniz durumlarda geçişlerde ufaktan böyle bir silkeleme yapıyor. Onu hissediyorsunuz zaten 180'de limitleyici var. Bu arada yalıtımla alakalı hani değerlendirme yaptık az önce ama yani şunu da mutlaka belirtmeliyim. Şu anda gerçekten çok muazzam bir rüzgar var. Hani bu rüzgar koşullarına göre bir değerlendirme yapınca durum bu şekilde. O da hakikaten bir belirleyici oluyor arkadaşlar. Yani rüzgar seviyesi biraz daha azaldığında yalıtım anlamında otomobillerde işler değişebiliyor. Yani şu rüzgardaki bu ses seviyesi gayet yerinde bence. Evet arkadaşlar, Renault Austral'in testinden sizlere aktaracağım detaylar özetle bu şekildeydi. Bulunduğu segmentte eğer ki sportif bir hani SUV arayışındaysanız mutlaka makyajlı haliyle Austral'e bir bakın derim. Şehir içerisinde sürüşler yapıyorsanız ve hibrit otomobiller ilginizi çekiyorsa bu yönüyle de eminim ki beğeninizi kazanacaktır. Ortalama olarak şu anda bu donanım seviyesiyle bu otomobilin fiyatı 2.6 milyon TL'ler civarında çekim dönemimizde. Yani fiyat çok telaffuz etmek istemiyorum çünkü sürekli değişiyor ne yazık ki. Ortalama olarak rakip endeksinde bu fiyatın da sunulan donanımlara da baktığımızda kabul edilebilir bir seviyede olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu gibi başka videolarda, testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.